Merhaba. Bu videoda İngilizce'de major in kalıbının ne anlama geldiğini inceleyeceğiz. Bu çok önemli bir kalıp ve ana dili İngilizce olan insanlar tarafından sürekli olarak kullanılmakta. Anlamını bilmediğinde de gidişattan çıkarmak biraz zor. O yüzden bu kalıbı duyduğunda ya anlarsın ya da anlamazsın. Bu sebepten kalıbı bilmen önemli. Devam etmeden önce bu serideki her kalıbı özet açıklamaları ve örnek cümleleriyle birlikte bir P D F dosyasına topluyorum. Dosya indirmek için buraya tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Evet, hadi major in kalıbının ne anlama geldiğine bakalım. Major in, İngilizce'de okuduğun veya bitirdiğin üniversite bölümünü belirtmek için kullanılan bir kalıp. İngilizce konuşulurken biri bölümünü belirtmek istediğinde genelde I study engineering veya I studied engineering tarzında cümleler duyuyorum. Bunlar elbette anlaşılıyor ve doğru ama bunun en doğal kullanımı bu şekilde değil. İngilizce'de okuduğun veya okumuş olduğun üniversite bölümünü belirtirken major in kullanılır. Major ana veya büyük anlamına geliyor. Bu kelimenin kullanılmasının sebebi ise şu. Biz bir bölüm bitirdiğimizde, diyelim mühendislik, ana olarak mühendislik dersleri görüyoruz. Fakat bunun yanında matematik, fizik, kimya ve benzeri farklı dersler de görüyoruz. İşte bu yüzden I majored in engineering dediğinde okuduğun bölümü belirtmiş oluyorsun. Bu çoğunlukla mühendislik dersleri aldım gibi bir anlama geliyor. Birkaç örneğe daha bakalım. Böylece bunu nasıl kullanman gerektiğini daha iyi anlayabileceksin. I think I'm going to major in chemical engineering. Sanırım kimya mühendisliği okuyacağım gibi bir anlama geliyor. I majored in business, işletme okudum demek. I major in statistics, istatistik okuyorum anlamına geliyor. Bu kalıbı sorularda da kullanabilirsin. Mesela what are you majoring in? Ne okuyorsun anlamına geliyor. Genelde ana dil İngilizce olan biri sana bunu bu şekilde soracaktır. Veya what did you major in? Ne okudun demek. Alternatif olarak what is your major diye de sorabilirsin. Bu hangi bölümü okuyorsun gibi bir anlama geliyor. Evet, İngilizce'de major in kalıbının anlamı ve kullanışı bu şekilde. Artık sen de bu kalıbı konuşmana katmaya başlayabilirsin. Videonun başında da dediğim gibi bu serideki her kalıbı örnek cümleleri ve özet açıklamalarla beraber bir P D F dosyası içerisinde topluyorum. Dosyayı indirmek için yan tarafa tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini girmen yeterli. Ayrıca gelecekte yayınlayacağım bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsan altta bulunan abone ol düğmesine tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Böylece her yeni video yayınladığımda haberdar olacaksın. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.